on sekizinci soru. Hakan amcanın çiftliğinde inekler, koyunlar ve bunların yavruları bulunmaktadır. Hayvanların bulunduğu ağıl karesel bölgedir ve bir kenarı A metredir. A bölümü kuzulara, B bölümü buzağılara, C bölümü koyunlara ve D bölümü de ineklere ayrılmıştır. Ağıldaki her bir bölümün alanı hayvan sayısının artışına veya azalışına göre mavi ve kırmızı renkteki doğrusal panellerle değiştirilebilmektedir. Bu paneller kenarlardaki eşit aralıklarla konulmuş olan kancalara takılmaktadır. Hakan amca kuzu sayısında artma, inek sayısında azalma olduğu için kırmızı paneli bir kanca aşağı, mavi paneli bir kanca sağa kaydıracaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu ağılın son halinde oluşan bölgelerin alanlarından biri değildir? Şimdi burada ilk yapmamız gereken görseldeki bilgilere göre her bir kanca arasındaki mesafeyi hesaplamak. Şimdi zaten bir kenarın uzunluğunun A birimi olduğunu söylüyor bize. A metre olduğunu söylüyor. Mesela yukarıya baktığımızda A bölümü yirmi dört B kare demiş. B bölümü dört A B eksi yirmi dört B kare demiş. Ben şimdi bu iki alanı toplarsam eğer, şu iki alanı toplarsam yirmi dört yirmi dört B kare artı dört A B eksi yirmi dört B kare. Burada yirmi dört B kareler birbirini götürür ve bunun dört A B olduğunu bulurum ben. E zaten bunun bir kenarı A metreydi. O halde şu kısım dört B olacaktır. E iki kanca mesafe var dikkat edersek burada şöyle daha net gözükmesini sil, sile, sildiğimde dört B'ymiş burası. O zaman ben bunların bir tanesinin iki B olduğunu buldum. Şimdi şunları temizleyelim. Daha güzel gözükecek, gözükmesi için. Her iki kanca arasındaki mesafe iki B birimi. Şimdi şu anki görünümden ne yapacağımızı bir daha bir hatırlayalım. Demiş ki kırmızı paneli bir kanca aşağıya. Yani kırmızı panelin yeni yeri şurası. Mavi paneli bir kanca sağa. Mavi panelin mavi panelin yeri konumu burası. O halde ben şimdi daha net gözükmesi için şöyle aşağıya kendim için bir şekil daha çizdim. Dedik ki burası mavi panel, burası kırmızı panel. Şimdi kenar uzunluklarımıza baktığımızda bir kenar uzunluğu A idi. Her iki kanca arasındaki mesafe iki B idi. Şurası bir, iki, üç kanca mesafesi olmuş oldu. Dolayısıyla üç kere ikiden şu uzunluk altı B. Ve geriye ne kalacaktır? Bir kenar A idi. Burası o zaman A eksi altı B. Yukarıya baktığımızda bir, iki, üç, dört kanca mesafesi olmuş. Burası dört kere ikiden sekiz B. O halde burası A eksi sekiz B. Sol üst köşedeki alan zaten e, altı B çarpı sekiz B'den kırk sekiz B kare olacaktır. Dolayısıyla A seçeneği gitti.
Şurası altı B, ondan sonra şurası A eksi altı B, burası A eksi sekiz B, hepsini yazalım. Burası sekiz B. Sağ üsttekine bakalım şimdi. altı B çarpı A eksi sekiz B diyorum. altıyı içeriye dağıttık. altı A B eksi kırk sekiz B kare. Şıklara baktığımızda altı A B eksi kırk sekiz B kare şu an için yok, gözükmemekte. Devam ettik. Ee, sol alttakini bulalım. sekiz B çarpı A eksi altı B. Burası sekiz A B eksi kırk sekiz B kare olmakta. Şıklara baktığımızda B seçeneği geldi. Sağ alttakine baktığımızda A eksi sekiz B çarpı A eksi altı B. Önce A'yı dağıttım. A kare eksi altı A B. Sonra eksi sekiz B'yi dağıttım. Eksi sekiz A B artı kırk sekiz B kare. Düzenliyorum. A kare eksi on dört A B artı kırk sekiz B kare. Dikkat edersek bu da D seçeneği. O halde cevabımız C şıkkıdır.